İşte tarihteki en ilginç makyaj gelenekleri. Antik Mısırlılar gözlerini vurgulamak için sürme kullanırdı. Bu sadece güzellik için değil, aynı zamanda kötü ruhları kovduğuna inanılıyordu. Spartalı kadınlar makyaja pek önem vermezdi. Çünkü onların güzellik anlayışı doğallık ve güçlü görünmekti. Ancak ciltlerini daha sağlıklı göstermek için zeytinyağı sürerlerdi. Romalı kadınlar solgun ve beyaz bir tene sahip olmayı zariflik göstergesi olarak görüyordu. Bunun için kurşun bazlı beyaz bir fondöten kullanırlardı. Tabi bu zamanla zehirlenmelere neden olurdu. Çinli kadınlar ciltlerini beyazlatmak için pirinç tozu kullanıyordu. Farklı dönemlerde ince, kavisli veya düz kaşlar moda oldu ve bazı kadınlar kaşlarını tamamen kazıyıp yeniden çizerdi. Orta Çağ'da kadınlar yüksek bir alın modası için kaşlarını ve bazen saçlarını tamamen tıraş ediyorlardı. Peruklar kullanıyorlardı. Ciltlerini bembeyaz göstermek için sirke ve tebeşir karışımı bir fondöten sürerlerdi. Tarihin büyüleyici dünyasında daha fazla yolculuk yapmak için kanala abone olmayı unutma.